Sevgili dostlar merhaba, bir yayında yine birlikteyiz. Ümit ederim iyisinizdir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün göçten bahsedeceğiz. Avrupa'nın göç ikileminden bahsedeceğiz. Çünkü Avrupa'nın göç konusunda kafası karışık. Bir yandan işçi lazım ve doğal yollardan nüfus artmıyor. Yani çocuk sayısındaki artışla iş gücü ihtiyacını karşılayamıyorlar. Hemen hemen tüm Avrupa ülkeleri iş gücü açığı yaşıyor. İşçi bulamadığı için ekonomiler potansiyelinin altında çalışıyor. Kadınlar artık doğurmadıkları için Avrupa dışarıya, başka ülkelere muhtaç. Göçle bu açığı kapatmak zorundalar. Ama Avrupalı göçten de şikayetçi. Avrupa ne yapacağını şaşırmış durumda. Aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Almanya, İngiltere, Fransa ve diğerleri bir yandan sınır kontrollerini arttırıyorlar, kaçak göçmen avlarına çıkıyorlar ve vize şartlarını ağırlaştırıyorlar. Diğer taraftan ise kalifiye işçi diye adeta başka ülkelere yalvarıyorlar, el açıyorlar. Almanya örneğin Kenya gibi, Özbekistan gibi başka ülkelerle, Asya, Afrika ülkeleriyle anlaşmalar yaptılar. Bu ülkelerden hemşire başta olmak üzere, sağlık personeli başta olmak üzere kalifiye çalışan talep ettiler. Anlaşmalarla, sözleşmelerle her yıl binlerce insanı Almanya'ya taşıyorlar. Son haber ise Danimarka'dan geldi. Danimarka Avrupa Birliği dışı 16 ülkeden gelecekler için çalışma izni kurallarını gevşetme kararı aldı. Ulusal Yayıncı Kuruluş TV2 ve DR'nin bildirdiğine göre koalisyon hükümeti yabancı işçi izinlerinde ücret alt limitini aşağıya çekecek. Plan çalışma izni vermek için asgari maaşları azaltacak olmasına rağmen sendikalar tarafından da destekleniyor. Çünkü belli işlerde maaş yüksek de olsa alçak da olsa işçi bulunamıyor. Program kapsamında başvuru sahiplerine belirlenmiş bir asgari maaş eşiğini karşılayan bir Danimarka şirketinden iş teklifi sunulması gerekiyor. Bu durumda Danimarka o işçiye çalışma izni verebilecek. Yeni düzenleme ile bu eşik yıllık 514 bin kron maaştan 300 bin krona düşürülecek. Bu da Türkiye parasıyla aylık yaklaşık 70-80 bin lira gibi bir maaşa denk geliyor. Potansiyel olarak bu karar Danimarka iş gücü piyasasında yabancı işçilere açık olan iş sayısını artıracak. Sektör yelpazesini önemli ölçüde genişletecek. Çünkü daha düşük ücretli sektörler de artık yurt dışından işe alım yapabilecekler. Kararın kapsadığı 16 ülke ise şöyle: Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Singapur, Çin, Japonya, Avustralya, Kanada, Hindistan, Brezilya, Meksika, Karadağ, Sırbistan, Makedonya, Arnavutluk, Ukrayna ve Moldova. Gördüğünüz gibi bu ülkeler arasında Türkiye'nin ismi yok. Avrupa Birliği ülkesi vatandaşların ise Danimarka'da çalışmak için izin almaya ihtiyacı yok. Herhangi bir ülkede AB vatandaşları çalışabiliyorlar. Tıpkı kendi ülkeleri gibi Avrupa Birliği ülkelerinde onlara bir yasak yok. Bu program kapsamında ülke dışından işçi çalıştıran Danimarka firmaları bu işçilerin tamamını sendikalı yapmak zorunda ve belli sendikalarla anlaşarak toplu iş sözleşmesi imzalamak zorunda. Çünkü Danimarka'da dışarıdan işçi getirip bunları daha düşük şartlarda ve daha düşük ücretlerle çalıştırmak sosyal dumping sayılıyor ve ülke vatandaşı işçiler ve sendikalar bu durumu yakından takip ediyor. Başka bir deyişle Danimarka hem işçi açığı çekiyor hem de yabancı işçilerin o ülkede yaşayan, Danimarka'da yaşayan işçilerin maaşını aşağı çekmesini istemiyor. Danimarka ne yardan geçiyor ne de serden geçiyor. Bu yaklaşım ilk bakışta oldukça insani görünüyor. Yani başka ülkelerden gelen işçiler mevcut işçilerin maaşını azaltamıyor. Onları işsiz bırakamıyor. Diğer taraftan bu yaklaşım Danimarka ekonomisini katılaştırıyor ve yeni şartlara uyum sağlamasını engelliyor. Danimarka'da hiçbir firma sınırları zorlayamaz. Tanımlanmış alanların dışına çıkıp olağanüstü bir performans sergileyemez. Başka bir deyişle Amerika Birleşik Devletleri veya Çin ekonomilerindeki esneklik ve enerji, dinamizm Danimarka pazarlarında, Danimarka ekonomisinde yok. Danimarka'da şu anda 400 bin kadar yabancı işçi çalışıyor. Yasalar gevşetilmiş olsa, yasalardaki o katı koruyucu kurallar olmasa Danimarka'da bir anda bu yabancı işçi sayısı 400 binden 1 milyona, belki 1,5 milyona bile fırlayabilir. Ancak ülkenin katı ve koruyucu yasaları şirketleri daha fazla yabancı çalıştırmaktan alıkoyuyor. İşverenler ise bu durumun değişmesini istiyor, şikayetçiler. İşverenler diyor ki aksi halde eğer gerekeni yapamazsak Danimarka tüm dinamizmini ve esnekliğini kaybedecek diyorlar. Dan iş adamlarına göre iş gücü açığı Danimarka ekonomisini performansının çok altına çekiyor. İşveren örgütü Teknik'in CEO'su Troels Blicher Danielsen geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada nitelikli işçi kıtlığı Yalnızca daha fazla insanı eğiterek, mesleki kurslar açarak veya daha fazla emekliyi iş gücünde kalmaya teşvik ederek çözülemez diyor. Yani mevcut nüfus içerisinde biz bu sorunu çözemeyiz diyor. İşveren örgütünün CEO'su Danielsen. Danielsen'in işaret ettiği üzere bugün Avrupa'da Fransa gibi, Danimarka gibi, İngiltere ve Almanya gibi hemen hemen bütün ülkeler çalışmayan kitleyi iş gücüne dahil ederek açığı kapatmaya çalışıyorlar. Bu amaçla sürekli kurslar açıyorlar. İşte evde yatan adama kurs verelim, o gelsin fabrikada çalışsın. Böyle bir hedefleri var. Çünkü özellikle Covid'den sonra büyük bir kitle, oldukça geniş bir kitle evden geri çıkmadı. Yani işleri bıraktılar, eve geçtiler fakat evden yeniden çıkmadılar Covid bittiği halde. Bu insanlar aslında çalışmaya uygun yaşta insanlar ve çalışmamayı bir tercih olarak ortaya koydular. İşte hükümetler bu insanları işe geri getirmeye çalışıyor fakat bunda çok büyük başarı sağladıkları söylenemez. Diğer taraftan yani bu insanların hepsini fabrikalara, ofislere, çalışma ortamına getirseler bile Avrupa'nın iş gücü açığı kapanmıyor. Bir diğer önlem ise, hükümetler tarafından alınan bir diğer önlem ise emeklilik yaşını yukarı çekmek. İnsanları daha uzun süre çalışmaya teşvik etmeye çalışıyor hükümetler. Bazen de yasayla mecburi olarak diyor ki mesela emeklilik yaşı 70, emeklilik yaşı 65, 68. Yaş sürekli olarak yukarı çıkıyor çünkü insan ömrü uzuyor ve hükümetler de diyor ki madem insan ömrü uzuyor daha çok çalışsınlar. Fakat insanlar 70 yaşında hala çalışmak istemiyorlar ve bunun bir sınırı var. Yani siz 80 yaşına kadar çalış diyemezsiniz. Kaldı ki ne yaparsanız yapın Avrupa ekonomilerinin ihtiyaç duyduğu çalışan sayısına kurs açarak veya emeklilik yaşını yükselterek ulaşamazsınız. Bir de yani 20-30 yaşında gençlerin yapacağı işler var. Siz yaşlı insanları daha fazla fabrikada tutarak ne verim alabilirsiniz ki? Başka bir deyişle Avrupa yabancı göçmen işçiye mahkum. Nitekim Danimarka İşveren Örgütü Teknik'in CEO'su Danielsen diyor ki yurt dışından gelen çalışanlar Danimarka için hayati bir önemdeler. Gelecekte daha da artacak olan bir talebi karşılamak için onlara çok ihtiyacımız var. Danielsen çok haklı çünkü Danimarka'nın nüfusu şu anda 6 milyona takılmış durumda. Ve mevcut hızla giderse 2050 yılına kadar bu ülkenin nüfusu 5 milyona inecek. Yani koca ülke Ankara'nın çok çok altında bir nüfusa sahip olacak. Danimarka'da şu anda yabancı kökenli nüfusun toplamı oranı %16 civarında. Yani her 6 kişiden en az biri yabancı kökenli.
Bu oranın önümüzdeki 25 yılda her 4 kişiden biri olması bekleniyor. Yani %25'e kadar çıkması bekleniyor. Bundan daha önemlisi Danimarka'da yıllık doğum sayısı ile yıllık ölüm sayısı eşitlendi. Her yıl 57 bin insan doğuyor Danimarka'da, 57 bin insan da ölüyor. Bunun anlamı çok yakında ölüm sayısı doğum sayılarını geçecek ve Danimarka hızlı bir demografik çöküşe girecek. Bu değişimin pek çok etkisi var. Ama en önemli etkisi, ilk elden ilk hissedilecek olan etkisi iş gücü alanında görülüyor. Çalışacak insan bulamayan işverenler yasaların gevşemesini umuyorlar. Kısacası Kopenhag hükümeti büyük bir ikilem ile karşı karşıya. Kapıları sonuna kadar açacak olsalar belki işçi sorunu çözülecek. Ama o zaman da uyum sorunları depreşecek ve Danimarka ırkçılık dahil pek çok aşırı akımın meydan okumasıyla karşı karşıya kalacak. Bundan daha önemli bir kaygı ise duygusal. Yani Danimarka'nın yabancılaşması, Danların yani Danimarkalıların ülkelerinde, kendi ülkelerinde azınlık haline adım adım dönüşmesi. Danimarka'nın ve Avrupa'nın ikilemini ele aldık. Bu konuda veya başka konularda sizlerin de görüşleri varsa bunları bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.